Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Bugün sizlere çok pratik bir kurabiye yapacağım. Malzemeler ne? 1 su bardağı sıvı yağ, göz kararı un ama bunun içinde 3 su bardağı un var ve 1 paket krem şanti. Şöyle bende sade olanı var. Bunun kakaolusu olur, orman meyvelisi olur, daha farklı krem şantiler de olur. Hiç fark etmez. Gerekli olan malzemeler bu kadar. Mesela sade nasıl un kurabiyesi gibi oluyor. O yüzden ben içine biraz kakao koyacağım. Çocuklar çünkü sade sevmediği için, kakaolu da krem şantim olmadığı için o yüzden ek olarak kakao koymuş olacağım. 15 dakikada kurabiyeniz hazır olmuş oluyor. Hiç uğraştırıcı değil. Çok pratik. Şöyle yağı koyduk. 200 mililitre bardağım. Ona göre ayarlama yaparsınız. Krem şanti markası da fark etmez. Şekere falan hiç ihtiyaç yok. Eğer daha tatlı olmasını isterseniz bir yemek kaşığı kadar şeker de koyabilirsiniz ama hiç gerek yok. Gayet tatlı bir şekilde oluyor. Şimdi biraz un koyacağım. Elenmiş un. Şimdi biraz koyacağım. Sonra biraz yoğuracağım. Yumuşak bir kıvam elde edilmiş olacak. Şu şekilde yaptıktan sonra içine biraz kakao ekleyeceğim. O da ne kadar? Burada benim 2 yemek kaşığı kadar kakaom var. Onun hepsini koyacağım böyle. Eğer krem şanti kakaoluysa hiç gerek yok. Unu mesela çok kaçırdınız. Biraz daha yağ ekleyebilirsiniz.
Hamurun kıvamına bakacağım. Böyle yaptığınız zaman şu an kıvamı iyi. Yani ne kadar koymuş olduk? 2,5 su bardağı kadar un koymuş olduk. Orada kaldı çünkü 3 su bardağı vardı. Böyle boyutlarda isterseniz daha da küçük yapabilirsiniz. Yani kıvam şu şekilde. Kulak memesi kıvamında diyelim. Gayet iyi oldu. Çok yoğrulmasına da gerek yok. Bütün malzemeler birbirine karıştığı zaman yapım aşamasına geçeceğiz. Şu an gayet iyi. Elinizi yağlamanıza gerek yok. Tepside mesela yağlı kağıdınız yoksa tepsiye de yapışmıyor. Yağ olduğu için içinde. Ceviz büyüklüğünde kopartıp böyle böyle hazırlayacağız. Yapım aşaması 2 dakika, pişirme aşaması 15 dakika. Hemen hazır. Fırınınızı o ara açın. 180 derecede alt üst 15 dakika kadar pişireceğiz. Şu şekilde hazırladık. Fırınımız ısındığı zaman içine koyacağız. 10 dakikadan sonra kontrollü yaparsanız daha iyi olur. Altı piştiği zaman zaten kurabiyeniz pişmiş oluyor. Hemen de hazır olmuş oluyor. Çay yanına misafiriniz geleceği zaman yapabileceğiniz pratik bir kurabiye. Benim çocuklar çok sevdiği için ve istedikleri için şu an ondan yapıyorum. En azından sizlere de fikir olsun. Şu şekilde yakından göstereyim size. Kurabiyelerimiz hazır. 23 adet şöyle kurabiye elde etmiş oluyoruz. Şimdi fırına koyacağız. Isısını şu şekilde ayarladım. Kurabiyeler de pişiyor. Oğlum da başında bekliyor. <laughs> Şöyle. 10 dakikadan sonra kontrol edeceğim. Çünkü benim fırınım çok fazla hızlı pişiriyor. Siz de o şekildeyse eğer kontrol edin. Şu an tam 10. dakikada kurabiyeler böyle çatlamaya başladı. Isısını 150 dereceye düşürdüm. Çünkü dediğim gibi benim fırınım çok hızlı pişirdiği için 10 dakikadan sonra kontrol edeceğim. Bakacağım şu an çünkü böyle kokusu gelmeye başladı. Kokusu geldiği zaman biraz dereceyi düşürebilirsiniz, fırının derecesini. Ona göre ayarlama yapın.
Altını da kontrol ettikten sonra pişmişse böyle göstereceğim onu zaten size. Kurabiyeleriniz hazır olmuş oluyor. Yani 10 dakika ile 15 dakika arasında pişme süresi var. Onu iyi ayarlayın, yanmasın. Tam tamına 15 dakika oldu. Şu şekilde çıkarttık. Biraz çekmesini ve soğumasını bekleyin. Şöyle hala yumuşak bir kıvamı var. Altını şöyle göstereyim. Bakın altı şu şekilde soğusun. Sonra biraz daha çekince kendi kendine göstereceğim nasıl olduğunu. 5 dakikada böyle bekledik. Şu an dokunabiliyorum. Bakın altı şu şekilde. Altı şu şekilde olduğu zaman o yumuşaklık, ilk başta gösterdiğim yumuşaklık kalmıyor. İyice kurabiye kendini çekmiş oluyor. Şimdi bunu tepsiden başka bir tabağa alabilirsiniz. Ondan sonra da afiyetle yiyebilirsiniz. Şu şekilde bir tabakta size şöyle bıçakla kesip içini de göstereyim. Bakın içi de şu şekilde. Yani bir nevi un kurabiyesi gibi düşünün. Ağzınızda böyle dağılıyor. Gayet iyi bir şekilde çay yanına, işte misafirleriniz geldiği zaman pratik bir şekilde ya da çocuklarınız istediği zaman yapabileceğiniz bir kurabiye. Şu şekilde içinde gördünüz, altında gördünüz. Bugünlük benden bu kadar. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.